TUSAŞ Genel Müdürü Mehmet Demiroğlu, KAAN Savaş Uçağı projesinde önemli bir eşiğe gelindiğini açıkladı. Üç prototipten ikisinin iki bin yirmi altı Nisan ayında uçuşa hazır olacağını duyuran Demiroğlu, Milli Muharip uçağın yer testlerinin de hızla sürdüğünü belirtti. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Genel Müdürü Mehmet Demiroğlu, İDEF iki bin yirmi beşte Anadolu Ajansı Teknoloji Masası'na konuk oldu. Milli Muharip Uçak KAAN'ın ikisinin gelecek yıl Nisan ayından itibaren uçuyor olacağını belirten Demiroğlu, KAAN'ın üretiminde faz biri başlatmak üzere bütün çalışmalarımızı tamamladık. Şimdi bir şey söylemek istemiyorum ama sürprizleri bekleyin diyebilirim dedi. bir ila üç ay içinde GÖKBEY'in ihracat sözleşmesini imzalamış olacaklarının müjdesini veren Demiroğlu, GÖKBEY'in yerli motorla güvenle ve gönül rahatlığıyla müşterilere teslimi için ciddi bir test aşamasından geçilmesi gerektiğini söyledi. Demiroğlu, motorun helikoptere takılıp test edilebilecek aşamaya geldiğini belirterek sözlerini şöyle sürdürdü. Bu testleri yapalım ki iki bin yirmi yedinin sonuna yerli motorla teslimatlara başlayalım. Biz yine isteyen olursa halihazırdaki motorla da teslimat yapabiliriz. Ama elli yedi tane helikopterin büyük çoğunluğu yerli motorlu olacak. Bunu da iki bin yirmi yedi sonu iki bin yirmi sekiz başı diye hedefledik. İnşallah o günleri de yine beraber görürüz. Çünkü motor yapabiliyor olmak, aynı helikopterde transmisyonu yapabiliyor olmak gibi bir şey. Belki daha da ötesinde. Çünkü kendinizi ülke olarak da firma olarak da kanıtlamış oluyorsunuz. KAAN'ın yapılması ve Endonezya'ya ihraç edilecek olmasının büyük bir başarı olduğunu vurgulayan Demiroğlu, KAAN'ın iki bin yirmi üç yılının başında hangardan çıkması ve iki bin yirmi dörtün başında da uçmasının Türkiye'yi farklı bir lige çıkardığını ifade etti. Mehmet Demiroğlu, KAAN'ın üç adet prototipin üretim hattında olduğuna dikkati çekerek, bunun bir tanesi statik uçak olarak yer testlerinde kullanılacak, iki tanesi inşallah önümüzdeki sene Nisan ayından itibaren uçuyor olacak dedi. Demiroğlu, KAAN ile ilgili bütün çalışmalar devam ederken Endonezya Cumhurbaşkanı Prabowo Subianto'nun son ziyareti sırasında KAAN'ın bir parçası olmak istediklerini söylediğini aktardı. Subianto'nun daha önce Savunma Bakanı olarak ziyarete geldiğini ve inancını bir kere daha pekiştirdiğini dile getiren Demiroğlu, şöyle devam etti. Bu iş özellikle Cumhurbaşkanımızla olan ilişkileri, Türk savunma sanayisinin dünya çapındaki başarıları, TUSAŞ'ın bu konudaki azmi ve yapabildikleri artık bütün soruları çözümlemiş olacak ki kafasında biz de bu işe giriyoruz dedi. Hatta bir hedef koydu. Indo Defense'te biz bunu imzalayacağız dedi. Biz şaşırdık gerçekten, öyle bir hızla beklemiyorduk. Herhalde ciddi değil gibi bir düşündük ama baktık ciddi ve ana sözleşmeyi imzaladık. Türk motoruyla vereceksiniz dedi. Demiroğlu.